Herkese yeniden merhaba. Bu videoda fermantasyon konusunu anlatacağım. Bir önceki videoda aslında size glikoliz konusunu anlatmıştım. Burada da glikolizi kısaca bir tekrarlayıp fermantasyonu daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi fermantasyon dediğimiz olayda aslında bazı kitaplar bunu bir hücresel solunum şekli olarak görmüyorlar. Ama çoğunluk görüyor. O yüzden şu an ben de çoğunluğun tarafını tutarak hücresel solunum çeşidi olarak anlatmaya devam ediyorum. Burada hiçbir şekilde bir solunum gazının kullanımı söz konusu değildir. Yani burada ne oksijen var ne de farklı bir inorganik madde var. Şimdi burada genelde şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Oksijen yok diye buna oksijensiz solunum deniyor. Ama bu böyle bir şey kabul edilemez. Yani burada oksijen yok diye buna oksijensiz solunum demiyoruz. Evet, oksijen olmadan gerçekleştiriliyor ama bu bir oksijensiz solunum değildir. Burada sadece enzimler var. Bu arada diğerlerinde de enzimler var ama orada ekstra başka maddeler var. Burada sadece enzim var ve bu enzim organik olan o maddeyi kısmen parçalayıp enerjinin elde edilmesini sağlıyor. Burada çok fazla enerji üretimi gerçekleştirilmiyor. Çünkü parçalama çok fazla değil. Kısmi bir parçalama. Diğer solunum çeşitlerinde organik madde tamamen parçalanır ve inorganik hale gelir. Buradakinde ise organik madde çok fazla parçalanamaz. Hala organik olarak kalabilir. Bu yüzden de çok fazla enerji elde edilmesi görülmez. Fermantasyonu prokaryotlar da yapabilir, ökaryotlar da yapabilir. Yani sadece prokaryotlarda görülür ya da sadece ökaryotlarda görülür gibi cümleler yanlıştır. Prokaryot yapan canlılar enerjinin üretmenin yanında bir yan ürün oluştururlar. Ve oluşturdukları bu yan ürün de gıda sanayisinde kullanılır. Çünkü günümüzde pek çok gıda ürününün üretiminde fermantasyon teknolojisi kullanılmaktadır. Şimdi çeşitlerine geçince de kimlerin üretildiğinden de bahsedeceğim. Şimdi fermantasyonun çeşidini en son oluşan ürün belirler. En son alkol oluşuyorsa alkolik fermantasyon, laktik asit oluşuyorsa da laktik asit fermantasyonu adı verilir. Ve bu durumda bir fermantasyon iki aşamadan oluşur. Bu glikoliz aşaması ve ürün oluşum aşaması. Bu ikisi bir araya geldiğinde ancak fermantasyondan bahsedebiliriz. Glikoliz aşaması zaten bütün canlılarda ortak olan aşamadır. Fermantasyonun çeşidi başlamadan önce fermantasyon yapan canlılarda da glikoliz yapılır. Glikoliz tamamlandıktan sonra oluşan pirüvat molekülü fermantasyon yapan canlının enzim türüne göre artık hangisine uygunsa o ürünün oluşum aşamasına geçilir. Yani bütün fermantasyon aşamalarında glikoliz ortak, ürün oluşum aşaması ise fermantasyon çeşidine göre değişiklik gösterecek.
Şimdi gelelim fermantasyonun çeşitlerine. Müfredat gereği iki tip fermantasyon öğreneceğiz. Bunlar etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Şimdi etil alkol fermantasyonu bu ismin verilmesinin sebebi oluşan son ürünün etil alkol olmasından kaynaklanır. Kimlerde görülüyor? Bazı bakteriler, maya hücreleri. Maya hücresi dediğimiz mantardır zaten. Yani bazı mantarlar diyebilirsiniz. Ve bitki tohumları en tipik etil alkol fermantasyonu yapabilen canlılardır. Bunlardan maya mantarlarının özel bir durumu var. Sorularda karşınıza gelebilir. Bu canlılar hem oksijenli solunum hem de fermantasyon yapabilen canlılar. Yani bulundukları ortamda eğer oksijen varsa oksijenli solunumu tercih ediyorlar. Ortam oksijeni az ya da pek olmayan bir ortamsa o zaman etil alkol fermantasyonu yapıyorlar. Ve etil alkol fermantasyonu yapan canlıları gıda sanayisinde kullanarak bunlardan alkol üretimi sağlıyoruz. Ve alkol dediğimiz şey de bira, şarap, rakı gibi birçok alkolik içkinin üretimini sağlamış oluyor. Bunun dışında boza üretiminde, ekmek üretiminde de gene etil alkol fermantasyonu yapan canlılar kullanılır. Bunu sadece ekmek olarak düşünmeyin. Hamur elde ettiğimiz tüm o ekmek ve türevi besinlerin tamamı, o mayalanma gerçekleştiren şeylerin tamamı bu şekilde üretiliyor. Ayrıyeten sadece alkol içme anlamında düşünmeyin. Pek çok yerde saf alkolün kullanılması gerekir. İşte bu saf olan o alkolün üretiminde de gene bu canlılar kullanılıyor. Şimdi etil alkol fermentasyonunun yapılmasını sağlayan belirli bir organel yoktur. Bu canlı ökaryotta olsa, prokaryotta olsa sitoplazmada gerçekleşir. Şimdi ilk olarak 6 karbonlu glikoz molekülü alınır ve bu bir glikoliz tepkimesine sokulur. Tepkimenin başlangıcında glikozu aktifleştirebilmek için 2 tane enerji harcanır ve bunun sonucunda bir ara ürün oluşur. Ardından bu ara ürün iki parçaya ayrılır. 3 karbonu bir fosfatı bulunan iki parçaya ayrılır ve bu molekülden burada ATP üretilir. NAD indirgenir, NAD indirgenir ve NADH2 olur. Bu şekilde en sonunda pirüvat oluşturulur ve bu şekilde glikoliz biter. Şu an bunu çok hızlı geçtiğimin farkındayım. Çünkü ben bunun ayrıntılı bir şekilde bir önceki videoda anlattım. Eğer glikolizi hiçbir şekilde bilmiyorsanız lütfen bir önceki videoya geçin. Orada ayrıntılı bir şekilde yavaş yavaş anlattığım videoyu izleyin. Şimdi burada buraya kadar zaten bir önceki videoda anlattığım birebir aynısı oluyor. Pirüvat burada iki tane üretiliyor. Şimdi üretilen bu pirüvatlar canlı etil alkol fermantasyonu yaptığı için etil alkol fermantasyonundaki o etil alkolün oluşum aşamasına geçiliyor. Bunun için de ilk olarak tepkimeden bir karbondioksit ayrılıyor. 2 pirüvat olduğu için 2 karbondioksit ayrılıyor. Ve bunun sonucunda 2 karbonlu aset Aldehit adını verdiğimiz bir organik madde oluşuyor ve gene bundan iki tane var. Şimdi asetaldehit iki karbonlu bir organik maddedir ve bu asetaldehit etil alkol fermantasyonu sırasında oluşturulan bir ara üründür. Asetaldehitin ortamda görülmesi canlının etil alkol fermantasyonu yaptığının göstergesidir. Çünkü bu sadece bu fermantasyon türüne özeldir. Bu gerçekleştikten sonra şurada indirgediğimiz NAD molekülleri, yani oluşan NADH2 molekülleri, iki tane bunlar, sahip oldukları elektron ve hidrojenlerini serbest bırakacaklar. Ve onun serbest bırakmış olduğu elektron ve hidrojenler ise asetaldehit molekülünün yapısına katılacak. Burası çok önemli. Çünkü ÖSYM bunu daha önce sordu. Asetaldehit dediğimiz molekül NADH2 molekülünün yapısındaki elektron ve hidrojenleri tutma yeteneğinde. Yani asetaldehit burada elektron aldığı için indirgeniyor. Bu nedenle etil alkol fermantasyonunun son indirgenen molekülü de asetaldehit olmuş oluyor. Daha önce ÖSYM aynen bu şekilde sordu. Etil alkol fermantasyonunun son indirgenen molekülü kimdir dedi. Cevabımız asetaldehittir. Bu olay tamamlandıktan sonra burada iki karbonlu etil alkol molekülü oluşur. Ve bu şekilde de etil alkol fermantasyonu tamamlanmış olur. Özetleyecek olursak bu olayda glikoz kullanıyoruz. Başlangıcında ATP kullanıyoruz. En sonda elimizde ATP üretiyoruz. Şunlar kullandıklarım. Bu ürettiklerim. Karbondioksit üretiyorum ve etil alkol üretiyorum. Aradaki NAD'lar, NADH2'ler üretim ya da tüketime girmiyor. Çünkü onlar hem üretilip hem tüketilen kısımda. Ya da pirüvat üretilir demiyorum artık. Çünkü pirüvat evet glikolizle üretildi ama sonra etil alkol oluşum aşamasında tekrar kullanıldı. Asetaldehit üretildi, tekrar kullanıldı. Bunlar ara ürün. Yani buradaki NAD, NADH2, pirüvat, asetaldehit bunlar ara üründür. Totale baktığım zaman glikoz kullandım, ATP kullandım. Karşılığında ATP ürettim, karbondioksit ürettim ve etil alkol ürettim. Böylelikle de fermantasyon tamamlanmış oldu. Totale baktığımda 2 ATP tükettim, 4 ATP ürettim. O zaman net olarak elime geçen ATP 2 olmuş oldu. Yani ürün oluşum aşamasında dikkat ederseniz ATP ile alakalı bir olay yok. Sadece glikoliz aşamasında ATP üretimi gerçekleşmiş olacak.
Şimdi geldik diğer bir fermantasyon çeşidine. Bu da laktik asit fermantasyonu. Laktik asit fermantasyonuna da bu ismin verilmesinin sebebi tepkime sonucunda laktik asit adını verdiğimiz organik maddenin üretilmesidir. Laktik asit fermantasyonunu bazı bakteriler, mantarlar ama hepsi değil, bazı mantarlar, özellikle bu mantarlar laktik asit fermantasyonu yaparak peynir üretiminde kullanıyorlar. Bu çok önemli. Bir mantar kullanılarak asla yoğurt üretimi yapılamaz. Mantarlar bu işi yapamıyorlar ama mantarlar peynir üretebiliyorlar bu fermantasyonla. Omurgalılarında çizgili kas hücrelerinde biz bunları görebiliyoruz. Laktik asit fermantasyonu yapan canlıları gıda sanayisinde kullanabiliyoruz ve bu kullanım sonucunda onları kullanarak peynir, kefir, yoğurt gibi süt ürünlerinin üretimi, turşu üretimi ya da sirke üretimi gibi üretimler gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki laktik asit koruyucu etkisi olan özel bir molekül. Dolayısıyla içerisinde bulunan gıdaların uzun süre bozulmadan kalmasını sağlayabiliyor. Bu sayede de laktik asit bu şekilde üretilen moleküller işte uzun süre saklanması gereken maddelere ekstra eklenerek gıdanın bozulmadan bir süre daha tutulmasını sağlayabiliyorlar. Şimdi laktik asit fermantasyonu da aynı etil alkol fermantasyonu gibi herhangi bir organelde gerçekleşmez, sitoplazmada gerçekleşir. Laktik asit fermantasyonu da ilk olarak glikolizle başlar. 6 karbonlu glikoz molekülü tepkimeye girer ve tepkimeye girebilmesi için ilk olarak 2 tane ATP kullanılır. Ardından bir ara bileşik oluşur. Bu ara bileşik kararsız olduğu için iki parçaya ayrılır. 3 karbonlu bir fosfatı bulunan iki parçaya ayrıldı. Bu iki parçaya ayrılan bu molekül ardından burada bir dizi olay gerçekleşir. Öncelikle buradan 4 tane ATP üretilir. Ardından da 2 tane NAD molekülü indirgenir. Ve bunun sonucunda 3 karbonlu 2 tane pirüvat oluşur. Şimdi bu pirüvat molekülü oluşana kadar geçen şu süreç glikoliz aşaması oldu. Buraya kadar zaten diğer fermantasyon çeşidinde de gördüğümüz ortak olaydı. Bundan sonra eğer canlı laktik asit fermantasyonu yeteneğindeyse bundan sonraki ürün oluşum aşaması laktik asit üretecektir. Ve bunun için de gerekli enzimlere sahip demektir. Şimdi oluşan bu pirüvat şurada indirgediğimiz NAD moleküllerini bu kez yükseltgendirecek ve üretilen bu NADH2 molekülleri elektron ve hidrojenlerini bırakarak tekrardan NAD haline gelecek. Peki elektron ve hidrojenlerini kime bırakacak?
Pürüvata bırakacak. Etil alkol fermantasyonda NAD elektron ve hidrojenlerini asetaldehite bırakıyordu. Yani son alıcı asetaldehit. Ve orada demiştik ki son indirgenen asetaldehittir. Bu kez diyoruz ki laktik asit fermantasyonunda elektronu son alan pirüvat olduğu için son indirgenen molekül pirüvattır. Peki bu önemli mi? Evet önemli. Çünkü ÖSYM bunu da sordu. O yüzden bu çok önemli bir durumdur. Ve bunun sonucunda da 3 karbonlu 2 tane laktik asit oluşumu gerçekleşecek ve olay tamamlanacaktır. Genel olarak baktığımız zaman bu olayda glikozu kullandık, ATP'yi kullandık. Bunun sonucunda laktik asit ürettik ve ATP ürettik ve böylelikle tepkime tamamlanmış oldu. Yani burada fark ederseniz bir karbondioksit çıkışı gibi bir durum görülmedi. Görülmediği için de bu bizim için çok önemli bir olay olacak. Onu şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi ATP'sine bakacak olursak 2 tane ATP'yi harcadık. 4 tane ATP'yi ise ürettik. O zaman net olarak üretimim 2 ATP olmuş oldu. Yani laktik asit fermantasyonu ile etil alkol fermantasyonunun ATP üretimi bakımından karşılaştırmasına baktığımda hiçbir şekilde bir farklılık görmüyorum. Zaten şimdi konunun en sonunda da aralarındaki farklılıkları ve ortak durumlara bakacağız. Çünkü karşılaştırma soruları burada oldukça fazla çıkıyor. Şimdi oksijenli solunuma geldiğim zaman solunum konusunun, oksijenli solunumun en sonunda ben şöyle bir şey anlatacağım. Farklı besinlerin solunuma katılma yolları. Yani glikoz dışında aminoasit kullanılırsa ne olur? Yağ asidi kullanılırsa ne olur gibi. Burada önemli olan şudur. Fermantasyonda sadece ama sadece glikoz kullanılır. Yani fermantasyon bir tek glikozla yapılabilir bir şeydir. Aminoasit falan kullanılamaz. Bu önemli mi? Evet önemli. ÖSYM bunu da sorularda sordu. Geçmiş yıllarda bir tablo verdi. İşte fermentasyonda kullanılan madde, oksijenli solunumda kullanılan madde gibi böyle eşleştirmeler yaptı. Hangisinin yanlış olduğunu bulduk. Ve burada önemli olan fermantasyon yapan bir canlı sadece glikoz kullanarak bunu yapabilir. Diğer maddeleri kullanamaz. Şimdi gelelim laktik asit fermantasyonu ile aslında etil alkol fermantasyonun en önemli farkına. Şimdi laktik asit fermantasyonunda 6 karbonlu bir glikoz var. Bu glikozdan 3 karbonlu pirüvat elde ettik. Ve bundan da 3 karbonlu laktik asit elde ettik. Ve şu aşamada, şunun şuradan elde edilmesi aşamasında asla karbondioksit çıkışı olmadı. Yani burada bir karbondioksit çıkışı Yok. Karbondioksit çıkışının olmaması bizim için çok önemli. Çünkü karbondioksit çıkışı olmadığı için hücre bir gaz kaybı yaşamıyor. Bu yüzden gerekli şartlar sağlandığında elde edilmiş laktik asit tekrardan pürüvata, pürüvat da tekrardan glikoza, hatta glikoz da glikojen haline getirilebiliyor. Yani burada bir geri dönüşüm söz konusudur. Oysa ki etil alkol fermantasyonunda bunu göremiyoruz. Çünkü orada karbondioksit çıktığı için çıkan gazı tepkimeye geri sokamıyor. Sokamadığı için de elde edilen etil alkol yeniden işte asetaldehit, pirüvat falan olamıyor. Bu neden önemli? Çünkü omurgalıların çizgili kas hücreleri hızlı bir şekilde ATP üretebilmek amacıyla laktik asit fermantasyonu yapma yeteneğine sahiptir. Ve bu hücreler elde ettikleri laktik asitleri oluşturduktan sonra bu laktik asitler kasta birikir, ayrıyetten de kana geçer. Kanla bütün vücuda dağılır ve tabii ki beyne de gelir. Ve beyindeki yorgunluk merkezini uyarır ve bu yorgunluk merkezinin uyarılması kişinin uykusunun gelmesine, yorulmasına ve biriken laktik asit nedeniyle de kaslarda bir ağrı oluşmasına yol açar. Hepimiz yaşamışızdır. Böyle çok hızlı bir iş yapsak ya da işte koşsak böyle bacaklarımız, kollarımız ağrımaya başlar. İşte o ağrı laktik asit sebebiyle oluşan ağrıdır. Ama bu ağrıyı hayatımızın sonuna kadar çekmiyoruz. Çünkü oluşturulan laktik asitler özellikle karaciğere geliyor ve karaciğerde geri dönüşüm reaksiyonlarıyla pürüvata, pürüvattan glikoza, hatta gerekiyorsa glikojene kadar da geri depolanabiliyor. Artık nereye kadar geri gideceğini oradaki canlının ihtiyaçları belirliyor. Örneğin pürüvata getirildikten sonra oksijenli solunum yoluna da devam edebilir. Artık onu ihtiyaçlar belirleyecektir. Şimdi gelelim bu ikisinin karşılaştırmasına. Aslında demin konuyu anlatırken söyledim ama burada bir toparlayacağız. Bir kere etil alkol fermantasyonunda etil alkol oluşur. Laktik asit fermantasyonunda ise laktik asit oluşur. Etil alkol 3 karbondan 2 karbonun oluşmasıyla oluşur. Yani pirüvat burada ilk olarak bir karbondioksit çıkışı nedeniyle asetaldehite dönüşür. Ardından asetaldehit de yükseltgenerek etil alkole dönüşür. Dolayısıyla şurada meydana gelen karbondioksit çıkışı nedeniyle bu 3 karbonlu, bu 2 karbonlu, bu da 2 karbondur. Yani oluşan son ürün burada 2 karbonludur. Oysa ki laktik asit fermantasyonunda bir pirüvat vardır ve bu pirüvat doğrudan laktik asiti oluşturur. Yani arada bir karbondioksit çıkışı olmadığı için bu da 3 karbonludur. Bu da 3 karbondur. O yüzden bu 3 karbonlu oldu. Burada bir karbondioksit yok. Yani oluşumu yok. Burada ise bir karbondioksit oluşumu vardır. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit oluştuğu için geri dönüşümü yoktur.
Laktik asit fermantasyonunda ise karbondioksit oluşmadığı için geri dönüşümü vardır. Bir ortamda eğer gaz miktarı artarsa o kapalı kabın basıncı da artacak. Çünkü gaz miktarının artması basıncın artmasıyla sonuçlanacak. Ama laktik asit fermantasyonu bulunan ortamın gazını arttırmadığı için basıncını da değiştirmeyecektir. Ve ikisinde de yazmıyor ama her iki ortamda pH'ı düşür. Yani her ikisinde de pH düşer. Neden? Etil alkol fermantasyonundaki karbondioksit, laktik asit fermantasyonundaki de laktik asit, asit özelliği gösteren pH düşüren moleküllerdir. Bu yüzden her iki fermantasyon da bulunduğu ortamda pH azalmasına, yani ortamın asitleşmesine yol açacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle fermantasyon konusunu da tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda konuya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.